The Sun gazetesine konuşan sosyal servis üyeleri anne ve çocuğunun sağlıklarını adım adım kontrol ettiklerini ve ikisinin de sağlık durumunun gayet iyi olduğunu söyledi. Kızın ailesi ise olaydan dolayı büyük bir şok yaşadıklarını ve durum karşısında ne söyleyeceklerini bilmediklerini söyledi. Sosyal servis yetkilileri ise doğurmasına yakın bir süreye kadar kimsenin kızın hamile olduğunu fark edememesinin büyük bir ihmal olduğunu söyledi. iki bin altı yılında on iki yaşında çocuk sahibi olan Theresa Middleton, Birleşik Krallığı'nın en geç annesi olmuştu. The Sun gazetesinin doktoru Cyril Cooper, kız çocuğunun Birleşik Krallığı'nın en genç annesi olduğunu, o yaşta doğuran bir çocuğun erken doğum, bebeğin yeteri derecede gelişmemesi ve enfeksiyon riski taşıdığını söyledi. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.